Bu kim?
Oğlum bu ada ne lan? Nereye geldim oğlum ben, bir saniye. Burada biri var. Merhabalar efendim, merhabalar. Sorun yok değil mi gelmemde? Bir sakınca yok yani.
Sen de kimsin?
Ben ismim Ademcan, soyadım öyle bir şaka yapıyorum. İsmim Ademcan. Buraya gelme sebebim yolum düştü yani. Çünkü bayağıdır okyanusta geziniyorum ve cidden duraksamam gereken bir yer olduğunu fark ettim. Çok açım. Yani 22 tane büfteğim kaldı.
Burası ejderha medeniyeti.
Gidip büftek almam lazım. Burası ejderha medeniyeti mi?
Burası ejderha medeniyeti. Burada dinlenebilmek için sadece burada olmalısın. Başka bir dinlenme şansı sunamam. Ve ben de buranın başkanıyım.
Aslında ben de böyle bir yer arıyordum arkadaşlar. Bir dakika, tamam. Peki burada olmak için ne lazım? Ne gibi şartlar lazım?
Eğitim alman lazım, kendine bir ejderha seçmen lazım ve devletin sana verdiği evi kullanman lazım. Bu kadar.
Tamam, anlaştık o zaman. Şöyle bir teknemi alsam mı? Yok ya, almayayım, gerek yok.
En büyük teknelerimiz var bizim.
Tamam, çok güzel tekneler vallahi. Neyse, teknem orada kalsın o zaman. Oğlum çok iyi lan burası, beni bir gezdirebilir misiniz?
Gel.
Aşırı güzel bura. Oha, ama biraz yüksekmiş arkadaşlar ya.
Tabii ki. Gelin hemen gezdirelim.
Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şuna bakın, şuranın güzelliğine bakın. Şurada sanırım savaş alanı var. Ona benziyor. Kafes yapmışlar. Büyük. Neyse şöyle bir çıkalım arkadaşlar yukarı doğru. İnanılmaz büyük bir yer buraya.
Şu kafesi sorduysan orası ejderha dövüşü yaptığımız bir yer.
Oo, ejderha dövüşümü ne? Çok çok değişik arkadaşlar. Neyse tamam. Şöyle çıkalım. Üf, burada evler var sanırım değil mi? Aynen.
Hı hı.
Güzel. Vallahi çok iyi. Peki oha, şu ejderhalara bakayım bir saniye. Ben nerede yaşayacağım peki?
Sana bir ev veririz, şimdi sırayla tanıtalım. Bu Rod, ejderha köy medeniyetimizin en iyi ejderha avcısı.
Oo, merhabalar, merhabalar efendim, merhabalar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba merhaba.
Bu Emir, en yavaş ejderhaya sahip kişi.
Oha, yani benim eski sakal ejderham vardı, onun yanında hiçbir şey değil, neyse.
Bu Loki, kendisi bir kedi, ejderha sürüyor, biz de bilmiyoruz.
Merhaba.
Biz de bilmiyoruz mu o kadar yani. Tamam.
Brackle, kasabamıza yeni katıldı. Böyle bir ejderhası var. Gayet de iyi biri.
Anladım, güzel, merhabalar, tamam. Şimdi bu kim? Kero, o Kero. Merhaba.
Bu Kero, bunu görürsen kaç. Çok sinirli.
Ya oğlum Ejderha sen niye bu kadar acıkıyorsun ya?
<laughs> Zaten şimdiden bile sinirli, tamam.
Aa merhaba.
Şimdi benim evim olamayacak herhalde.
Evet.
Çok şey çünkü
Tamam.
Dur, bir iki kişi daha kaldı.
bura. Heh, tamam.
Bu Eren. Merhaba Eren.
Merhabalar.
Nasılsın?
Oo, şu tablolara bakın.
İyiyim.
Avladığı ejderhaların resimleri.
Merhabalar.
Yeni avlamayı düşündüğüm ejderhanın tablolarını astım buraya.
Kendi çiziyor.
Çok güzel duruyor lan. Bu ejderha arkadaşlar sanırım Emirhan'ın ejderhasıydı bir tane, ya da yok lan, Emirhan'ın ejderhası değildi. Neyse tamam. Burada birisi daha var. Burada birisinin daha evi var sanırım. Aynen.
Burada Levi, Furkan var. O da iyi, kasabamıza yeni katıldı.
Aa, Furkan.
Mavi hastası.
Efendim.
Ne haber lan?
İyi, senden ne haber?
Ben değil lan, neyse hadi bay bay oğlum, denk düştük ya, bayağıdır denk düşemiyorduk, iyi oldu.
Bay bay.
Yağmur da başladı, ev bulabilir miyiz bana ya?
Şuradaki üst evimizi işletiyorum. Hemen gel, üstlerde evimiz kaldı. Maalesef burada ev kalmadı.
Kötü olmuş ya, neyse. Üste çıkalım o zaman, üstte hem daha rahat olur arkadaşlar, böyle daha sessiz olur, daha güzel olur. Nerede lan? Nereye gitti lan? Bir dakika.
Nereye gitti? Ana, kayboldu. Neyse arkadaşlar biz yukarıya doğru çıkalım. Yukarı gitti herhalde. Bir anlık bir kaybettim. Bir dakika.
Arkandayım.
He, tamam. Bekliyorum o zaman, yukarı çıkayım ben o sırada hatta bir saniye, tamam. Arkadaşlar bu niye bu kadar böyle dolan başlan garip geldi. Neyse bu arada arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olursanız beni çok mutlu olursunuz. Vallahi çok garip bir yere geldik. Bu videoda sizden şöyle bir 2000 like istiyorum. Oo, bu ev iyi gibi de yok.
Orayı sana verebiliriz. Benim komşum olursun hem. Şurası benim evim.
Oo, şurası senin evin.
Şu demirci.
Oo güzel. Oğlum bu ne lan? Bayağı yıldırım çarpıyor bugün değişik.
Burası benim evim.
Raykor'un evi ve demircisi. Üf vallahi güzel. Ne yalan söyleyeyim. Ben
Buradan bir tane ev seç. Biz bedava veriyoruz.
burayı istiyorum. Burayı istiyorum.
Tamam, biraz sana meşale vereyim. Biraz evini aydınlat.
Tamam olur vallahi.
Çok karanlık oluyor evlerimiz.
Tamam olur. Hop şöyle aldık, tamamdır. Şimdi şuraları yapalım. Buraları da koyalım.
Yarın ejderha evcilleştirmek için seni çağırırım yanıma.
Tamam arkadaşlar vallahi mükemmel oldu.
Görüşürüz.
Şu an yeni bir evimiz var ve bir anlık bir gelişmeyle bir sürü yeni arkadaşlar edindik. Furkan var ya burada ya. İnanılmaz iyi Furkan arkadaşlar, güzel. Umarım tekrar beni atmazlar. Çok korkuyorum tekrar atacaklar diye. Neyse tamamdır. Furkan'la falan konuşuruz artık. Yusuf yok bu videoda maalesef. Ama Furkan var. Furkan adamdır. Şöyle bakalım arkadaşlar, dışarıya da yağmur yağıyor ya. Bir dakika. Şöyle bir çıkalım. Burada duralım arkadaşlar. Yağmuru bitmesini bekleyelim. Bir de acaba ben biraz buraya dekorasyon mu yapsam ya? Bence dekorasyon yapılabilir. Diğerlerinden dekorasyon blokları isteyeyim ve dekore edeyim burayı o gelene kadar. Allah kahretsin. Sadece arkadaşlar şu yatakları bulabildim ya. Başka hiçbir şeyler yokmuş onların da fakir.
Görüşürüz.
Aa, hoş geldin, hoş geldin.
Bugün ejderha sahiplenme günün.
Oo tamam olur vallahi billahi olur yani. Arkadaşlar tamamdır. Benim de ilk defa ejderham olacak. Şimdi bir bakalım acaba nasıl bir ejderha verecek, nasıl bir şey olacak, çok merak ediyorum. Ben gene kaybettim şu an onu. Nerede o? Ben niye kaybetmedik duruyorum ya? Tövbe tövbe. Bir dakika şöyle bakalım arkadaşlar. Yo nerede? Aha oradaymış. Ben sizi kaybettim gene ya. Tamam geliyorum.
Gel şuradan bir yerden hızlıca inelim.
Tam oha ne oluyor oğlum?
Aa, merhaba Rod.
Bizi bırakabilir misin?
Hayır.
Allah Allah. Gerçekten çok değişik bir insan bu. Bir saniye şu sudan inelim.
Sudan aşağı inebilirsin.
Tamam. Okey indik, süper arkadaşlar. Şimdi buradan şuraya mı gideceğiz? Nereye gideceğiz biz?
Şu kafese gideceğiz. Kafese gideceğiz.
Tamam peki orada peki evcilleştirirken ölürsem ne olacak?
Ölmeyeceksiniz ki.
Ölmeyecek miyim? Tamam iyi. Oğlum bayağı uçuyorlar lan. Uçuyor kaçıyorlar arkadaşlar. Çok iyi vallahi billahi. Ben de öyle olacağım birazdan. İnanılmaz iyi. Tamam tekneyle gidelim bence.
Yanında siz varsınız diye. Tamam, sizin teknenizi kullanabiliriz.
Aynen mantıklı. Şöyle bir gidelim arkadaşlar teknenin yanına doğru. Tekne burada. Hop bindik tekneye. Şöyle arkadaşlar direkt basalım be. Yes be. Hemen direkt şuradan bence çıkabiliriz ya, değil mi? Aynen. Şuradan tırmanarak gideriz direkt. Mantıklı. Ama tehlikeli. Keşke şu üstten gitseydik ya. Neyse sorun yok. Buradan daha hızlı olacak şimdi. Bakın arkadaşlar direkt çıkacağız. Hop buradan buraya.
Su kovasıyla çıkabilirdik.
Aa mantıklı. Bir saniye. Ben parkur yapmaya alıştım için. Yani şöyle bir arkadaşlar çıkalım lan. Tamam. Şimdi buradan da bir çıkalım. Çık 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 çık. Tamamdır. Buradan da çıktık şimdi. Buradan bir bakalım arkadaşlar. Şu anlık ejderha yok sanırım. Bir dakika şu kapıdan mı gelecek?
Nereye gelecek? Aha, ineyim mi ben? Dur, indim. Zaten burada da giriş varmış lan. Ana tamam.
Şimdi arkanızı dönün.
Tamam, döndüm.
Arkanızı dönebilirsiniz.
Tamam. Oo, bu ne lan oğlum? Bir dakika arkadaşlar. Bunu şimdi biz nasıl evcilleştireceğiz bilmiyorum. Ben şöyle bir yakınlaşayım. Merhabalar. Merhaba.
Bütün ejderhalarımız eğitimli, direkt üstüne bindiğinizde sizi seviyor.
Nasıl ciddi olamazsın, bir saniye şey bakayım. Merhaba merhaba. Oo, aa, kafasını falan çeviriyor. Ana sevdiler beni. Bir dakika şöyle bir binsem. Direkt şöyle bir atlasam ve vallahi bile uçurabiliyorum. Bir saniye lan, bu kadar kolay olmaması lazım. Bir dakika. Şöyle bir takalım arkadaşlar. Bununla sayesinde de arkadaşlar şöyle nasıl yapılıyordu bu? Dur, unuttum.
Hayır. Onun yanında yere bakın ve sağ tıklayın. Hah, böyle.
Evet tamam. Böyle okey okey, mükemmel valla. Oha, ışığın öfkesi geldi. Sonsuzluğun öfkesi bir anda. Güzel güzel, ben şöyle bir uçayım arkadaşlar, artık şöyle bir gidelim. Aa, mükemmel ve şuna bakın. İnanılmaz güzel bir ejderhamız var şu anda, mükemmel. Şimdi etrafı istediğimiz gibi gezebiliriz. Vallahi teşekkür ederim ya, inanılmaz iyi oldu bu.
Sorun değil. Her geleneğimizdir. Herkese veriyoruz zaten.
Evet, böyle peki bunun gibi ejderhalar yapmak için mesela Rod'un ejderhası var orada. Onun gibi ejderhayı elde etmek için uğraşmamız mı lazım böyle? Ne yapmamız lazım?
Evet, maalesef uğraşmanız lazım.
Oo, o zaman uğraşacağız yani, biraz bir yapacağız bir şeyler.
Ya da belki yarışmalardan şöyle şeyler de kazanabilirsiniz.
Uuu, yarışmalarda öyle şeyler. Bir dakika, yarışma. Üf, bir şey diyeyim mi? Harbiden şu an yarışma yapasım geldi de arkadaşlar yarışmada nasıl yapılacak ki burada onu da bilmiyoruz. Neyse tamam. Şimdi o zaman şöyle ben bir eve gidiyorum. Ben bir bakayım şöyle bir etraf gezeyim bu ejderhayla da bir bakayım.
Tamamdır.
Of.
Herkesle tanışın.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gidelim ve bu arada bunda bir seri olmasını istiyorsanız aşağıya yazın böyle. Ejderha nasıl eğitirsin serisi yaparız belki, ejderha adası gibi. Uf be, şuraya bakın arkadaşlar oğlum. Ya böyle yerler arkadaşlar nedense eskiyi çağrıştırıyor bana ya, böyle garip, ben çözemedim. Böyle sanki eski bir yerdeymişim gibi, garip böyle. Size öyle oluyor mu? Bana öyle oluyor. Ha, burada ne varmış en tepesinde, buranın hiçbir şey yokmuş. Aynen, burası gereksiz arkadaşlar. Şöyle hemen hızlı bir şekilde in ve indik. O alan canım azaldı. Dur. Bura nere? Burada yemekhane sanırım arkadaşlar. Aynen. Topluca toplantı yapılıyor. Yemek yeniyor sanırım burada da. Aynen öyle. Güzel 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 güzel. Arkadaşlar vallahi mükemmel lan. Burada da başka evler var. Bunlar da bomboş. Büyük ihtimalle katapult falan bir sürü şey var. Neyse arkadaşlar şöyle gidelim biz bir tek tek bir tanışalım hepsiyle. Evet, şimdi kimle konuşsam? Şöyle bir dakika bir dakika. Ben bir çubuk istemem lazım birisine. Kimle isteyebilirim? Merhaba merhaba Raysel. Şey, bana bir çubuk verebilir misin ya? Çubuğum yok da oturtamıyorum benim ejderhamı. Oo, teşekkür ederim teşekkür ederim teşekkür ederim. Tamamdır. Şimdi şöyle bir ejderhamızı oturtalım arkadaşlar. Ejderhamda ne koyun?
Adem bu sene Cihan mı?
Evet.
Oğlum bu çok aç bir şeye benziyor ha.
Seni yer ha. Yer seni ha.
Aa yapmasın.
Ha, yapmasın ya. Allah Allah, bak herkes bakıyor. Herkesin tabi gözdesi oldu benim ejderham. Tabi oğlum. Bak bak, bu da bakıyor bu da. Merhaba.
Ne bakacağım lan sana?
Oo. Allah Allah. Ha? Evet neyse.
Sen kimsin?
Neyse arkadaşlar hiç kavga etme edesim yok. Merhaba Eren. Eren ne diyor?
Merhaba.
Merhaba, ne okuyorsun burada?
Bir şey okumuyorum. Ne yazsam diye düşünüyorum.
He tamam. Karga falan. Üf, karga çok tatlı ya. Neyse hadi kolay gelsin. Bakalım arkadaşlar. Ne vuruyorsun? Neyse neyse tamam. Komik bıyıklı adam.
Rod'un evi girilmez. Bıyığın var mı?
Oğlum bunu kim yaptı lan yine?
Senin bıyığın gözükmüyor yani. Komik bıyık. Komik, çok komik bir bıyığın var senin. Neyse şöyle bir gidelim arkadaşlar. Şimdi Loki. Merhabalar Loki Bey. Evine bakabilir miyim? Oo, burada. Bu ne lan? Bu ne ejderhası? Çok garip bir ejderha var burada. Elinde olan en değerli mal varlığı.
Gel Adem abi.
Bu mu? Ben aldım bunu.
Hayır hayır hayır, kedim benim en değerli varlığım, alabilirsin onu.
O yok.
Elimde tek değerli şeyim bu.
Tamam arkadaşlar, bir hata yaparsa direkt öldüm. Neyse tamam.
Görüşürüz. Yeni ejderhan hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şöyle üste çıkayım, üstten bir etrafa bir bakayım arkadaşlar. Hop şöyle çıkalım. Ve vallahi bir şey diyeyim, mükemmel bir yer burası arkadaşlar ya. Şimdi şöyle gidelim. Aha, Emir'in evi var sanırım burada. Merhaba. Merhabalar.
Ha, sen mi geldin? Biz de halıyı düzeltiyorduk da.
Oo, kolay gelsin, kolay gelsin. Çok iyi, çok iyi. Herkes işbirliği yapıyor burada. Çok iyi ya, çok güzel. Çok beğendim burayı. Bakayım burada çok güzel bir bahçemiz var. Bir şey diyeyim, çok tatlı yapıyorlar ha burayı vallahi. Bakayım başka kimin evleri varmış burada. Başka da birisinin evi yok gibi gözüküyor. Aynen. Şimdi bakalım arkadaşlar. Kero'nun evine bir bakabilir miyim ya? İzinsiz girme.
Merhaba Adem.
Kero'nun evi. Bu ejderhaya yemek verin, ben beslemiyorum. Nasıl yani?
Ya Adem var ya, bu ejderha it gibi yiyor bak, şu ağaç var ya, şu ağaçtan ben yararlanmıyorum.
Oha.
Şu ağacı full bu yiyor.
Oğlum ejderha meyvesiz değil mi bu? Ne bu?
Meyve ya.
Neyse tamam. Evine bakabilir miyim?
Gel bak.
Tamam bak bu ne oğlum?
Vallahi ben de bilmiyorum, mimarlar böyle yapmış.
Tövbe estağfurullah. Neyse tamam. Oo, buraya bir çok lüzumsuz bir şey yapılmış buraya. Ben çözemedim bunu. Neyse. Burada bir sandıktır, yataktır. Oh mis mis. Bakayım. Güzel ya, tatlı olmuş, tatlı tatlı. Rice'ın evine bir bakalım. Bir Rice'ın evine bakamadık arkadaşlar. Burası mı? Yok burası değil, şurasıydı. Aynen. Ejderhası tatlı, güzel. Tatlı dediğimde yani. Aa, yatağı yok lan. Sanırım bu da yeni yapmaya başladı arkadaşlar. Aynen. Galiba. Neyse. Yine yağmur başladı arkadaşlar. En iyisi biz gidelim şöyle bir. Daha böyle iç kısımlara gidelim. Böyle bir iç kısımlarda nere varmış onlara bir bakalım da ejderham nerede lan benim? Oğlum ejderham nerede benim? Ejderham hep bu benim ejderham mı? Lan bu ejderham nasıl gelmiş buraya? Neyse tamam gidelim arkadaşlar. Bakalım. Mesela buraya giriliyor mu? Burada bir tane kule gibi bir yer var arkadaşlar. Bir saniye. Sanırım girilmiyor. Aha bu ne lan? Burada bir yer var. He burada şey tamam. Aha. Buralarda bence bir şeyler bulabiliriz arkadaşlar. Şu an bir şey bulmaya çalışıyorum. Bulduğum an bir bakayım acaba bir şeyler bulabilir miyiz içinde. Aha burada bir şey var. Bir dakika. Alev püskürtüyoruz burayı sanırım. Buradan açınca bir şeyler oluyor. Burayı fırlatıyorsun. Aynen. Arkadaşlar şöyle bir meydana tekrar bir gidelim. Evimize gidelim. Arada ne oluyor lan? Ana dur. Havaya bir şey kattılar.
Herkes dışarı.
Herkes içeri mi? Bir saniye geldim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ha, savaş mı var? Ne var? Bu ne lan?
Hayır, bugün ejderha yarışı var.
Turnuva var.
Katılmak isteyenler sıra olsun.
Selamun aleyküm.
Bu ne?
Selamun aleyküm.
Benim haberim yok.
Ben reddediyorum.
Arbalet onlar. Ejderha yarışına katılmak isteyenler şurada sıra olsun.
Ben de katılacağım. Tamam.
Heykelin önünde sıra olun.
Heykel önünde. Tamam.
Heykel nerede?
Ya da direkt daha kolay yapalım. Katılmak isteyenler beni takip etsin sadece.
Tamam. Ejderhayla mı?
Tamam.
Hayır, düz yürüyerek.
Nasıl ya? Ejderha burada kalacak ama neyse tamam, şöyle ejderhamı ben bir alayım da bir saniye arkadaşlar. Ben şöyle bir alayım ejderhayı, tamamdır. Hemen hızlıca gitmem lazım, bir dakika.
Tamam, ejderha ile gidelim. Hadi ejderha ile gidelim.
Tamam.
Kırmayalım kimseyi.
Şöyle arkadaşlar ejderhamıza binelim direkt gidelim. Nereye gideceğiz ki acaba ya? Oo, çok merak ediyorum şu anda.
Kafese gideceğiz.
Kafes tamam.
Kafesin yerini bilmeyen var mı?
Yoktur herhalde.
Tamamdır, geldim.
Yani herkese burada verdik Şimdi ben bu seneki gibi yine ejderha yarışını başlatan kişi olacağım.
Tamamdır.
Herkes sıra olsun yan yana.
Tamam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle bir ejderhamı tekrar canlandırayım.
Kazanana Dragon Hunter seti vereceğim.
Hadi Karabaş, hadi Karabaş, sana güveniyorum, alacaksın.
Kendi yaptığım bir tane kılıç.
Kazanan Dragon Hunter seti mi? Ne? Arkadaşlar Dragon Hunter seti.
Evet. Ekstradan iki tane kılıç.
Ekstradan kılıç bir de arkadaşlar Dragon Hunter seti Netherite'den bile güçlü bir set ve o seti bulursanız var ya herkesi yok edebilirsiniz. Çok fena bir şey.
Sıraya geç Rod abi.
Ben geçmem.
Geç sıraya.
Bu ne ya egolu arkadaşlar.
<giggles>
Lan bu ne?
Bana mı dedin lan onu?
<laughs> Furkan'ın gelişi var ya. Fıtı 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 yapıyor böyle ejderhası. Evet.
Furkan bir şey diyecek. Yarış her seneki gibi gene yarışmamızı yapacağız. Gene başkan yardımcısı Rod ve ben yarışı başlatacağız. Yarışı kazanan Netherite setten daha güçlü olan Dragon Hunter seti ve bu yıl ekstradan bir tane daha kılıç hediye edeceğim.
Tamam.
Kendim yaptım fazla malzemelerle. O zaman hazırsanız yarışı başlatıyorum. Camları takip edin. Camlar sizi sona kadar götürür. 3, 2 ve 1.
Okey.
Herkes başlasın.
Hadi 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 şimdi tam hızlı. Oğlum ben niye bu kadar hızlı başladım? Bir dakika, Loki ile şu anda baş başa. Ne oluyor oğlum? Oğlum herkes bir saniye arkadaşlar, bir dakika bir dakika, benim de sonsuzluğun öfkesi, ışığın öfkesi arkama geçti. Şu an <laughs> bir dakika, dur dur dur, kaç kaç kaç, şaka maka buradan bir hemen gitmemiz lazım oğlum. Lan lan ben çok iyi ilerliyorum şu anda arkadaşlar, odaklandığım için görebiliyorum hepsini ve bir dakika bitirdim lan. Bitirdim. Harbi ilk bir yer bitirdim. Arkadaşlar şansa bakın.
Bu yılın kazananı Ademcan oldu.
Alıyorum ben.
Tebrik ediyorum seni.
İlk ben bitirdim. Oha bir dakika, çok hızlı bitirdim oğlum. Niye bu kadar hızlıydım lan ben? Hepsi daha sonradan geldi. Benim ejderham çok iyiymiş. Oha. Oğlum bu ejderhayı daha çok geçeceğim.
Durun bir saniye.
Bir dakika şöyle bir gidelim.
Bir arkada kaldı. Gene Furkan arkada kaldı ya.
Furkan nerede, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Furkan nerede lan? Aa Furkan böyle. Aa fıt fıt diye bak. Fıt fıt. <laughs> Ah be.
Abi, benimki çok yiyor ya vallahi.
Şuna bakın.
Furkan gel onu spora başlatalım ya.
Allah Allah.
Furkan abi sen
Ona bir
Başlatacağım başlat.
yarış sonu benim yanıma gel.
Geleyim.
Oo, tam yarış bittiyse o zaman.
O zaman herkes dağılabilir. Yarın 3 gibi kazananlar benim yanıma uğrasın. Biliyorsunuz sadece birinciye set veriyoruz.
Tamam. Tamamdır arkadaşlar, mükemmel vallahi billahi. O zaman yarın iş olsun. Ben de burada bir ejderhamla bir sohbet edeyim ya. Şöyle bir gün batımını izleyelim arkadaşlar ejderhamla. O zaman yarın 3'te görüşürüz. Arkadaşlar şimdi şöyle bir hemen başka yere doğru gidelim. Tamamdır, geldik. Şöyle bir hemen bir iç bakış açısına geçelim. Ejderhamıza koyalım bunun içine. Merhabalar oğlum.
Furkan'cığım gel.
Ölecek.
Gel.
<laughs> Geçmiyor işte.
Oğlum bir dakika gireceğim ben.
Uğraşma, geçmiyor işte.
Gitmiyor. Ejderhayı dışarıda bırak.
Abi çok kilolu benimki ya.
Ya şöyle geleceksin, alacaksın, içeri koyacaksın işte ya. Neyse ben arkadaşlar şunu ben bir alayım borazın içine yine.
Evet, ben sana dışarıdan vereyim ödülünü.
Ne oldu obez Furkan?
Senin ne eşyalarını lan insanlar?
Ne diyorsun lan?
Oğlum bak benim ejderhamı obezleme.
Tam sakin sakin.
Furkan'cığım
Ama obez.
Seni buna yedirtirim he.
ben buradan veriyorum eşyaları.
Ama obez.
Oğlum
Furkan
Ya ağzına bile sığmaz o benim.
patlatırım lan burayı.
Furkan inersen veririm eşyalarını. Buyur.
Evet tamam.
Ödülün.
Netherite set mi?
Adamsın.
Oha. Bir dakika.
Sen adamın dibisin.
Bana set.
Biraz zorbalama. Seninkini içeride yaptım.
Benim eşyalarım. He tamam.
Şu anda biraz soğumada.
Tamam bekleyeyim o zaman. Yani arkadaşlar ona netherite set verdiler. Oha ya. Ama güçsüz bir ejderha var. Neyse tamam.
Biraz soğumuştur. Şimdi bu setin
Oo, arkadaşlar bu ne lan? Bu ne oğlum? Netherite'le aynı mı yoksa daha mı iyi? Netherite'le sanırım aynı gibi.
daha iyi.
Ama
Bu herkese verdiğimiz birinci kılıcı. Bu da ekstradan benim bu yılki hediyem.
oo, bu 11 vuruyor, bu 9 vuruyor. Oha ben bunu değiştireyim böyle yaparım ve inanılmaz iyi bir kılıç lan bu. Oha. Bu 1.6 vuruyor, 1.4 Yavaş vuruyor bu da. Neyse yapacak bir şey yok ama inanılmaz 11 hasar inanılmaz iyi arkadaşlar, çok iyi be. Vallahi şu an inanılmaz iyi oldu. Oğlum neyse bir şey yapmayacağım, bir şey yapmayacağım.
Emir.
Arkadaşlar.
Emir abi.
Heh.
Bir daha insanları zorbalama. Sana da öyle tombil bir ejderha verebilirdim.
Ya ben zorbalamadım yani şimdi
Ne demek istiyorsun yani?
<laughs>
ben ona spor yaptırmak amacıyla dedim ben o spor yaptırmak.
Pardon, pardon.
Neyse arkadaşlar burası karışmaya başladı. Ben şöyle bir gideyim buradan.
Sen de. Ah!
Harbi çok karışıyor burası. Ben gidiyorum buradan vallahi billahi arkadaşlar. İyi uzaklaştım.
Furkan gezdir beni. Furkan.
Arkadaşlar vallahi billahi buraya katıldığım çok iyi oldu. Umarım gene ihanete uğramam, gene öldürülmem. Büyük ihtimal ben burada ihanete uğramam, ihanet ederim. Öyle bir şeyler olacak büyük ihtimal. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelebiliriz. Yorumlara yazın arkadaşlar. Dediğim gibi bunun ikinci bölümü istiyorsanız, büyücü okulunda ikinci, dördüncü, pardon, üçüncü bölüm istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Onu da ikisinden birisini çekeceğim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağda ve solda çıkan karta tıklayarak hem SMP videolarımı yan kanaldaki hem de ana kanaldaki diğer videolarımı izleyebilirsiniz. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.